Herkese merhaba arkadaşlar, ben Uğur Aktaş. Bugün fark ettiğiniz üzere biraz farklı bir atmosferdeyim. Benim evin mutfağındayım aslında. Ee, aslında bu videoyu çekmeyecektim. Böyle bir video çekme gibi bir amacım yoktu, hedefim yoktu ama e, son zamanlarda çok şey görmeye başladım. İşte yapay zekayla şunları yaptım, şu kadar para kazandım vesaire gibi. Ben de dedim ki e, insanlara böyle genelde sahte storyler ile e, işte izlenme almaya çalışıyor birçok kişi. Ben dedim ki bari ben gerçek story'yi anlatayım da, yani hikayenin gerçeğini insanlar benden dinlesin de gerçekten e, yapay zekayla, yapay zeka kullanarak e, nasıl para kazanılıyor, para kazanılıyor mu veya işte nelere dikkat edilmeli, ben nasıl kazandım, e, bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle yapay zeka kullanarak, yani buna vibe coding deniyor artık arkadaşlar. Böyle bir terim var. Ee, vibe coding ile e, kodlama minimum seviyede bili, bili, bilebilirsiniz. E, fark etmez. Cursor veya işte Bolt kullanarak evet belli bir tarzda projeler yapabilirsiniz. Bunlardan para da kazanabilirsiniz. Ama bana şunlar inandırıcı gelmiyor arkadaşlar. Yani hiç sıfır kodlama bilgisiyle işte şunu yaptım, bunu yaptım vesaire. E, bu hikayeler bana inandırıcı gelmiyor. İnandırıcı gelirdi eğer kodlama hakkında hiçbir bilgim olmasaydı. Eğer o tool'ları ben de kullanmamış olsaydım, kullanmıyor olsaydım, denememiş olsaydım, evet ya olabilir, yapıyor olabilir derdim ama benim de kendi kullandığım tool'lar, ben yazılımcı olduğum halde spesifik promptlar girdiğim halde, istekler yaptığım halde ben yapamıyorsam, yani sen e, bir grafik tasarımcı olarak veya işte ne bileyim adam diyor ben sucuyum diyor, app yaptım diyor mesela. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani bu hikayeler inandırıcı değil. Mesela geçen gördüm, diyor ki Cursor'a diyor yazdım diyor, işte duşa girdim, yok tuvalete girdim, Cursor çıktığında tamamlamış filan. Yani bunlar komik arkadaşlar, anlatabiliyor muyum? Hani öyle bir dünya yok. Ee, biz de Cursor kullanıyoruz ama öyle bir şey yok yani. Hatta yaptığımız şeyde on tane bug çıkartıyor. Bir de onu çözmeye çalışıyoruz. Debugging ile zaman harcıyoruz. Zaten Cursor'da öyle e, bir çalışma sistemi yok yani. O belli bir limiti var. Ondan sonra duruyor ve sana soruyor devam etmek istiyorsan vesaire gibi. Neyse, bunlar tabii ki de sosyal medyanın şovu, e, işte tıklama almak için, beğeni almak için, gösteri, e, izlenim almak için insanların kafasını bu şekilde karıştıran çok fazla sosyal medya içerik üreticisi var. Ben de kendi hikayemi, doğru olan hikayeyi paylaşayım da insanlar e, bu işlerde nelere dikkat edilmeli, bu paylaşılan şeyler gerçekten doğru mu? E, Bunun farkına varsın veya bu hikayeden biraz e, öğüt alsın, ders alsın. Benim geçtiğim yollardan e, daha böyle basit bir şekilde geçsin diye böyle bir video yapmak istedim. Şimdi arkadaşlar, e, yaklaşık iki üç sene önce yapay zekanın da çıkmasıyla ben uzun bir dönem şeydeydim. Yani böyle e, biraz depresyonda mı derler artık, böyle sıkılmıştım. Yani yazılımcı olmaktan da sıkılmıştım ve işten ayrılma kararı aldım. E, tabii o zaman sektör hiç iyi durumda değildi. Benim daha sonradan iş bulmam da zor bir şeydi. Birkaç şirketle falan görüştüm. Tabii ki de eski bağlantılarım, ondan sonra senior olmamdan dolayı biraz daha böyle birkaç teklif falan aldım ama böyle çalışmaya hevesim yoktu pek. Daha sonra işte böyle ufak tefek sadece tanıdığım insanların işlerini, freelance işlerini yaparak bir süre şey yapıyordum, ilerliyordum. Sonra benim aklıma şöyle bir şey geldi. Dedim ki ya ben e, hani böyle Twitter'dan işte Built in Public etiketlerini vesaire de takip ediyorum. Dedim ki ya ben e, sonuçta teknik olarak yeterli biriyim. Hem app hem web projeleri yapabiliyorum. Ve yani bu para yapan projelerin yani yüzde doksan dokuzunu yapabilecek kapasiteye sahibim. Bir de yapay zeka var. Zaten çok kolay oluyor her şey. Artık tasarıma bile ihtiyacın yok. Yapa-, yapay zeka yapıyor. Ben de dedim ki o zaman ben buna gireyim. Ee, daha sonra tutan projeleri kopyalamaya başladım arkadaşlar. Tutan SaaS projelerini kopyalamaya başladım. Aynı, e, o işte Twitter'da filan takip ettiğim hesapların aynı stratejilerini de-, denemek istedim. Yani onlar nasıl reklam çıkıyor, nerede reklam çıkıyor, onların landing page'leri nasıl, işte, e, fiyat stratejileri nasıl, bunları böyle kopyaladım. Daha sonra, e, bazı projeler işte biraz böyle hareket oldu, bazılarında olmadı. Benim en başarılı projem CodeBaseHub Pro oldu arkadaşlar. E, o yüzden bu videonun konusu bu olacak. CodeBaseHub Pro'da şöyle bir, e, durum var. Orada, e, sattığım, e, şeyin, ürünün bildiğim bir şey olması gerekiyordu ve uzmanı olmam gerekiyordu. Ve baktım, e, bu starter kitler gidiyor. Hatta, e, bu yapay zekanın gelişmesiyle daha da iyi oluyor. Çünkü insanlar o starter kit'i alıyor, yapay zekayla, e, proje yapıyor onlar üzerinden. E, daha da satılıyor, yani bir problem yok. Ve şey, Ee, tabii karşıt görüşler de vardı ben bu starter kit'i yaparken. Ya işte Uğur, Bolt şimdi React Native de yapacak, daha starter kit'e ihtiyaç mı olur falan filan diye. Ben yine de yapmak istedim. Çünkü mobil tarafı çok kompleks bir taraf arkadaşlar. Yani web tarafı gibi değil. Mobil tarafına daha geç gelir ve daha zor olur. Ee, biraz daha komplekstir. Mobil yazanlar bilir. Özellikle React Native gibi cross platform <laughs> yazıyorsanız yani o daha da işin şeyidir yani. Ee, neyse ben kendi kullandığım, her projede hemen hemen kullandığım yapı olan bir starter kitimi satmaya başladım. Tabii satmaya başladım derken bu hikaye böyle değil aslında. Yani siz ürünü zaten yapıyorsunuz arkadaşlar. Ürünü yapmakta bir problem yok. Ama problem ürünü pazarlamakta. Yani o yaptığınız şeyi kim satın alacak? Onu nasıl satacaksınız? Kim size güvenecek? Anlatabiliyor muyum? Yani bunların hepsi bir süreç. Yoksa ürünü yaptım. Ben de mesela on tane mobil app'im vardı benim. Onları bazılarını kaldırdım, bazıları duruyor. Ama onları kim alacak? Yani bu marketing olayı başka bir şey. Biz zaten yazılımcıyız. Önemli olan marketing. Marketingi nasıl yapacağımız. Yani böyle solo çalışıyorsanız marketinge önem vereceksiniz. Neyse, ben tabii bu starter kit'i yaptım. Sonra baktım ki bunun satılması için e, tabii bunlar benim e, yani bu starter kit'i yaptım derken bunu hemen satmadım yani. Bu böyle bunlar hepsi bir aşama. Bir süreç yani bir ay düşünüyorum mesela nasıl yapacağım starter kit'i. Yani zaten var da hani ne ekleyeyim falan diye. Hani böyle zaman kaybediyorum aslında. Şimdi fark ediyorum. E, neyse işte dedim ki ben dedim şey yapayım. E, bir tane güzel bir landing page yapayım. Landing page e, satış yapan diğer starter kitlere baktım arkadaşlar. Diğer SaaS projelerine baktım. Buna göre bir landing page yaptım. Onu da Bolt'la yaptım. Bunları LinkedIn'de paylaşmıştım aslında. E, yani otuz dakikada falan yaptım arkadaşlar. Ama o landing page'i nasıl yapacağımı biliyordum. Yani o nelere dikkat edilmeli, işte hangi sırada şeyler olmalı, işte fiyat stratejim nasıl olmalı. Hani bunlara filan dikkat ederek e, yaptım. Hani böyle ya bana bir landing page yap işte ben şöyle bir şey satacağım filan demedim. E, yani on defa editledim onu. E, neyse tabii bu landing page'i yaptıktan sonra güzel bir şey olduktan sonra işte dokümantasyonunu yaptım. İşte baktım diğerlerin neye dikkat ediyor. Bir developer olarak ben neye dikkat ederim? Çünkü developerlara satış yapacağım. E, ve şunu da çok e, söylemek istiyorum. Önemli bir durum. Hedef kitle e, tamamen şey arkadaşlar, yani uluslararası bir kitle olmalı. Yani ben Türklere hizmet vereceğim derseniz siz zaten bir kere golü yediniz, kusura bakmayın. Yani hala da biz mesela app yapıyoruz işte Hani arkadaşlarımla ortak yaptım. Arkadaşım diyor ki ya diyor biz Türkiye'de diyor bu bunu diyor hangi fiyat şeyiyle satacağız? Hani paketleri. Diyorum sen hani Türkiye'ye hizmet vereceksen zaten şey yani hani bir sıfır geriden öyle bir planın varsa bir sıfır geriden başlarsın yani. Bu, üzgünüm ama durum böyle arkadaşlar. Neyse daha sonra ben bu şeyi tamamladım. Landing page kısmını tamamladım. Landing page'i yaptıktan sonra fiyat şeylerine falan baktım. Fiyat stratejilerine. Ona da bir fiyatta karar verdim. Sonra arkadaşlar şimdi işin en önemli kısımlarından biri marketing. Yani sen bunu kime satacaksın ve nerede satacaksın? Benim site yeni. Haliyle e, S E O yapmadım. Yani herhangi bir yerde de çıkmıyor. Arkadaşlar e, şöyle dikkat ettim. Bunu dedim ben reklam vererek belki Google'da reklam verebilirim. Google'da reklam vermeye çalıştım ama benim işte bu starter kit, boilerplate filan bu kelimeler böyle çok aranmadığı için tetiklenmedi reklamlar. Ve reklam ücretleri de çok fazlaydı. Yani bir klike işte e, kaç otuz kırk lira filan oluyordu. Yani hani o dolar şeyine çevirdiğimiz zaman, Türk lirasına çevirdiğimiz zaman. Yani dedim bu böyle olmayacak. Bir de zaten gelen de satın alıyor mu almıyor mu belli değil. Daha sonra ben e, bu Reddit filan bunlara bakıyordum arkadaşlar. Reddit'te e, telaffuzu yanlış olabilir. Bilen arkadaşlar düzeltebilir ama ben takılmıyorum şu anda. Reddit'te e, React Native ile alakalı community'ler var. Expo'nun işte React Native veya mobil app yazılımcılarının community'leri var. Bunlara bir reklam çıkayım dedim. Tabii ki de e, yani bu arada arkadaşlar hani bazılarımız der ya işte ya benim işte reklam title'ına ne yazacağız, işte projenin ismi ne olacak falan filan. Hani her şeyi ChatGPT ile yaptırıyorum. Yani reklam ve reklam title'ını ChatGPT'ye yaz diyorum. Mesela sitenin içeriğini ChatGPT'ye yazdırıyorum. Yani her şey ChatGPT ile oluyor. Her şeyi otomasyon yaptırdım arkadaşlar. Ee, neyse Reddit'teki reklamları ChatGPT, oradaki tekstleri falan filan ChatGPT ile yaptırdım. Ee, daha sonra reklamı çıktım. İşte bekliyorum şey al, satış olsun diye. Arkadaşlar reklamdan para harcıyor, harcıyor. Tabii tecrübemiz olmadığı için bilmiyoruz. Yani e, bu bunların hepsi ayrı, bunların ajanslar yaptığı şeyler arkadaşlar. Yani hepsi ayrı bir iş aslında. Ama biz yazılımcı olduğumuz için bunları tek başımıza yapmaya çalışıyoruz.
Arkadaşlar bekliyorum bekliyorum, para harcıyor ama bir şey yok. Yani satış yok. İnsanlar da giriyor. Bu arada şuna da dikkat etmeniz lazım. Yani bir siz artık indie developer veya işte solo geliştirici olarak bir proje yapıyorsanız yani arkadaşlar o kadar çok dikkat etmeniz gereken varyasyon var ki para kazanmak için. Mesela indirim kodu tanımlamanız gerekiyor. Ondan sonra işte belki ülkelere göre banner göstermeniz gerekiyor. İşte Türkiye ise kur farkından dolayı bir indirim, özel, hani kullanıcıya özel hissettirecek bir şey. Kullanıcı hareketlerini analiz etmeniz gerekiyor. Yani böyle Google Analytics'i kurdum. Ondan sonra oradan ya bu şu anda beş kişi var sitede. Böyle bir şey yok yani arkadaşlar. O hiçbir işe yaramıyor. Orada kullanıcıyı takip etmeniz gerekiyor. Mesela hangi butona tıkladı? Hangi, işte bakıyorum mesela ödeme butonuna tıklıyor, ödemeden kapatıyor. Sebebi ne? Yani bunların hepsi bir e, ara, araştırma, analiz yapmanız gerekiyor. Hepsi bir tecrübeyle oluyor. Veya işte sayfanın yarısından aşağısına inmiyor. Neden? Orada gördükleri onu tatmin etmiyor mesela ilk başlarda. Bunların hepsini analiz etmeniz gerekiyor. Ya bu benden daha uzman kişiler vardır muhtemelen şu an bu videoyu izleyen. Onlar da yorum yazabilir. Ee, bunların hepsi bir şey yani arkadaş. Uzmanlık isteyen, araştırma isteyen bir şey. Tabii bunları da ben takip ediyorum bir yandan. İşte kullanıcılar ne tür hareketler ediyor vesaire. Ee, sonrasında şeyi fark ettim arkadaşlar. Bizim reklamlara Hindistan gibi ülkeler işte e, tıklıyor. Çok fazla tıklıyor. Reddit'te de çok var. Tıklıyorlar ama satış yapmadan kapatıyorlar. Sonra ben dedim ki ben bu Hindistan'ı kapatayım. Yani ve bu tarz ülkeleri kapatayım. Çünkü çok fazla kullanıcısı var ve bu kullanıcılar para harcamıyor ve reklam bütçesini yiyor. Arkadaşlar o Hindistan'ı kapattıktan sonra benim reklamlar biraz daha böyle Avrupa ve Amerika'ya yayılmaya başlayınca müşteri gelmeye başladı. Hatta hiç unutmuyorum. Ya hiç bunların ekran kaydını almadım işte. E, Lemon, Lemon Squeeze kullanıyorum arkadaşlar o dönem. Şu an Cream'e geçtim. Komisyon daha az olduğu için. Ee, yani bir sabah kalktım, üç tane satış birden yapılmıştı. O zaman yirmi dokuzluk ve elli dokuzluk paketler vardı. Bir tanesi yirmi dokuzluk, iki tanesi elli dokuzluktu. Yani sabah kalkıyorsunuz, düşünün yüz doların üzerinde bir satış yapmışsınız ve hiçbir şey yapmadınız. Sabah güne böyle başlıyorsunuz. Yani muhteşem bir histi benim için. Bildirim falan geliyor gün içerisinde. İşte ödeme yapıyorlar insanlar. Yani bu beni inanılmaz motive etmişti. Ve daha sonra ben o starter kit'ten bayağı bir para kazandım. Onların screenshot'ını eklerim. Yani iki bin üç bin dolar falan para kazanmışımdır oradan. Ee, sonra bunu ben biraz LinkedIn'de paylaştım. İşte insanlar ilgi duydu. Bir sürü soru sordu filan. Hani böyle güzel bir etkileşim oldu. Orada da şundan dolayı paylaştım. Çünkü insanlarda biraz şey var arkadaşlar. Özellikle bizim millette e, böyle harekete geçmek için çok yavaş e, ve şey düşünüyorlar. Hani adam mesela proje daha tutmamış, soru soruyor. Diyor ki ya diyor ödemeyi biz nasıl alacağız? Ya sen bir proje tutsun, tek problem olan kısım senin ödeme sisteminden parayı çekmen olsun yani. Şimdi düşünsenize bir yüz bin dolarınız var. O para orada bekliyor zaten ama sen şey e, problem değil yani, onu bir şekilde alırsın ya, şey başka bir yerde şirket kurarsın ya. Yani en son düşünülmesi gereken şeyi en önce düşünüyorsunuz arkadaşlar ve bu da sizi çok geciktiriyor. Daha hala bak ben üç ay önce bunları paylaşmıştım. Oradaki gelirlerimi. Hala da bana LinkedIn'den mesaj atıp biz de bir proje üzerinde çalışıyoruz. İşte, e, işte Cream'i kullanacağız benim ödeme ödeme sistemini. E, ama şey henüz üzerinde çalışıyor. Daha hala da arkadaşlar çalışıyorlar. Arkadaşlar bu SaaS projesi M V P denir buna. Yani bu ürünün ilk hali, ilk versiyonudur. Minimum gereksinimle ürünü yayınlamak arkadaşlar. Yani böyle işte yok şunu da ekleyeyim, bunu da ekleyeyim. Yani az feature olacak ama az bug olacak. Yani bu kafa yapısı böyle olmalı. Oradaki çalışma sistemi böyle olmalı. Ee, ben de böyle devam ettim. Yani çok gelişmiş bir starter kit olmamasına rağmen güzel satış yaptı. Onu şimdi daha da geliştiriyorum. Ee, daha böyle farklı işte monorepo ekleyeceğim. Next.js ile birlikte işte Supabase kullanıyorum database'de. Onu daha da şu an geliştiriyorum. Birkaç haftaya yayınlayacağım. Ama e, siz de bu hikayeden anlamanız gereken şey kesinlikle e, sizin marketinge önem vermeniz lazım ve çok seri olmanız lazım. Yani böyle üzerinde düşün, işte şöyle yapalım, böyle yapalım. E, ya şu anda mesela Polar, e, Cream, ondan sonra Lemon Squeeze, yani bunların hepsi Türkiye'ye ödeme yapabiliyor arkadaşlar. Ve ben seçerken de Türkiye'de olmamama rağmen, yani Türk Bankası'na ödeme almama, almamama rağmen yine de hani bizim Türklere biraz daha motivasyon olması için Türkiye ile çalışan şeylerle, e, ödeme yöntemleriyle şey yaptım, çalıştım. Onlardan ödeme aldım. Yani yok böyle işte bazı Türk markaları falan söylüyorlar bana ödeme, şununla ödeme alım. Arkadaş onlara kimse ödeme yapmaz, bilginiz olsun. Yani Türk firmasına bir şirket kurup ondan sonra o ödeme yöntemlerini sitenize eklerseniz onlara kimse ödeme yapmaz, bilginiz olsun. Yani benim bu dediğim şeylerle e, ödeme. Hatta Stripe, mümkünse Stripe kullanın çünkü en çok insanlar ona güveniyor. Kredi kartları kayıtlı, işte link üzerinden vesaire kayıtlı kredi kartlarıyla ödeme yapıyorlar. Yani e, bu tarz e, şeyler yani e, kullanın ödeme yöntemlerini. Bir de dediğim gibi en son düşüneceğiniz şeyi en önce düşünmeyin. Siz bir para kazanın da tek problem onu oradan çekmek olsun. İkinci e, şey size söyleyeceğim şey de ben bunların hepsini yaparken herhangi bir şirket kurmadım. E, yani şöyle, benim bulunduğum ülkede e, F O B denen bir sistem var. Çoğu Avrupa ülkesinde var. E, ödeme e, alabiliyorsunuz banka hesabınıza ve bunun belli bir şeyini e, vergilendiriyorsunuz. E, Türkiye'de nasıl tam bilmiyorum. Onu bir muhasebeciyle konuşun ama e, yani bir şekilde yine e, sonuçta onlar ödeme yapıyor sizin hesabınıza ve vergilendirme siz, sizinle devlet arasında olan bir durum. Onları ilgilendirmiyor. Onlar siz hangi banka hesabını söylerseniz ona ödeme yapıyor. Daha gerisi size kalmış bir durum arkadaşlar. Ee, size son olarak söyleyeceğim şey, marketinge önem verin. Sosyal medyalarınıza, bu Twitter'da filan özellikle built-in public etiketlerini takip edin. Onlar gibi paylaşımlar yapın. Türk, e, Türkçe içeriğe çok önem vermeyin. Bir de arkadaşlar benim bu gerçekten şeyimdir. Üzüldüğüm bir noktadır. Mesela yıllarca ben LinkedIn'de paylaşım yaptım. İşte mesela benim bu CodeBaseHub paylaşımım en son elli bin, altmış bin kişiye falan ulaştı. Hani e, binlerce link tıklaması geldi. Bilhassa dikkat ettim. E, o link tıklamalarından bir satış bile olmadı arkadaşlar. Ama ben o e, elli altmış bin kişiyi Twitter'da İngilizce içerikten ulaşsaydım, yani şu an en az e, dört beş bin dolar bandında bir şey yapmıştım sadece o paylaşımda. E, yani bunu neden üzülerek söylüyorum? E, yani ben Türkçe içerik çalışmamdan dolayı çok fazla bir başarı edemedim. Türkiye hala da mesela bu YouTube videolarında bile Türkçe içerik yapıyorum ama inanın hani böyle biraz daha şu beni izleyen kitleye biraz faydalı olsun diye. Yoksa e, Türkçe içerik yapmak sosyal medyada çok e, yani gereksiz arkadaşlar. Size hiçbir faydası yok. Ne YouTube'dan bir şey kazanıyorsunuz, ne e, bir reklamınız oluyor, ne ürününüzü satabiliyorsunuz. Yani üzgünüm ki Türk içerikleri, Türkçe, Türkçe içerikler böyle. Yani Türk kullanıcısı böyle oluyor. Ve aksine tam böyle bir şeyler paylaşıyorsunuz işte. Mesela bizim kültürde böyle kazandığım parayı çok paylaşmak istemez kimse.
Ve şey yani bana mesela bilhassa dikkat ediyorum. İşte benim hiçbir postu beğenmeyen, işte başkaları görmesin diye beğenmeyen adam bana on tane soru soruyor. Ve cevap vermeyince de size şey yapıyor, yani kızıyor filan. Ee, yani arkadaşlar hani dediğim gibi tek pişmanlığım keşke İngilizce içerik paylaşsaydım. Ee, çünkü İngilizce içerik paylaştığınız zaman o hitap ettiğiniz kitle daha da şey oluyor ve marketinginizi, ürünlerinizin reklamını daha iyi yapabiliyorsunuz. Sosyal medyaya kesinlikle önem verin. Özellikle X, Twitter'da, Reddit'te bunların reklamını iyi yapın. Bu arada Twitter demişken orada da reklam vermek istedim ama orada reklam çıkmadı ve e, bir CodeBase Up şeyiyle e, et, e, hesabıyla reklam vermiştim. Orada da çok pahalıydı ve kitleyi sanırım tam ayarlayamadım. Ondan dolayı onu da bırakmıştım. Genel olarak söylemek istediklerim bunlardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve böyle çok işte şunu şu app'i yaptık, şu kadar para kazandık vesaire gibi böyle sanki parayı işte kullanıcılar böyle havadan atmış gibi sallayan kitleye de çok inanmayın arkadaşlar. Onlar sallıyor. Ee, yani şöyle bazıları doğru olabilir. Çünkü benim de arkadaşlarım var işte adam bir tane app yapıyor mesela. Yani evini arabasını aldı. Anlatabiliyor muyum? Hani ya bazen böyle oluyor. Herkesin de nasibi çok farklı oluyor arkadaşlar. Yani siz onun yaptığını siz yapın aynısını, siz kazanamıyorsunuz. Böyle de durumlar var. Ben mesela rüyacı map'ini yaptığımda rüya yorumlama uygulamasını App Store'da ben çıkardım arkadaşlar. Dünyada ilk ve tek rüya yorumlama uygulamasını ben çıkardım. Ama benden sonra yapan kişi şu anda ayda yüz bin dolar kazanıyor. Benim rüya uygulaması sıfır dolar kazanıyor. Yani gördüğünüz gibi marketing her şey demektir. Ve benim uygulama aslında ondan daha iyi. Te, yani teknik açıdan e, benim uygulama daha iyi. Marketing her şeydir arkadaşlar. Bu yüzden marketinge çok önem verin. Tek başınıza uygulama veya web projesi geliştiriyorsanız en önemli adım marketingtir arkadaşlar. Çoğu zaman marketingtir yani, öyle diyeyim. Benim size söylemek isteyeceklerim bunlardı arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere.